Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Yönetimi üç Ekim Salı günü GİSBİR Genel Merkezi'nde bir araya gelerek olağan yönetim kurulu toplantısını icra etti. Murat Kıran Başkanlığı'nda toplanan yönetim kurulu, gemi inşa sanayisindeki gelişmeler hakkında görüşlerini paylaşırken mevcut çalışmalar ve yeni projeler üzerinde de fikir alışverişinde bulundu. Toplantı bitiminde Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, GİSBİR T V'ye gerçekleştirdikleri görüşmenin detaylarını aktardı.
iki bin yirmi üçün yirmi üçüncü toplantısını icra ettik. Tüm arkadaşlarımız yine burada. Teşekkür ediyorum herkese. Bugün gündemimiz gene bu ara çok tabii sık bir araya geldiğimizden çok yoğun değildi ama bu iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz arası, e, bakanlığımızın düzenlediği stratejik planlama noktasında bir takım katılımlarımız oldu. Bunların üzerinden değerlendirmeler yaptık. Daha önce biliyorsunuz D P T vardı. D P T'den sonra işte beş yıllık kalkınma planları adı altında artık bu planlamalar yapılıyor. Ee, bizim de görüşlerimiz var tabii sektörümüzle alakalı olmasını istediğimiz, hani stratejik olarak her şeyden önce. Onun dışında da tüm dünyanın önem verdiği tabii bu dekarbonizasyon olayı ve yenilikçi gemiler noktasında artı bizim bir şeyimiz daha var biliyorsunuz, on tane ülkeden bir tanesi savunma bakan, e, savunma sanayine hizmet verebilen. Bu doğrultuda bunların sürdürülebilirliğiyle alakalı gerek yapısal gerek çevresel bir takım ne gibi işler yapabilirizin de tavsiyelerini bakanlığımıza ulaştırdık yapılan toplantılarda. İşte Allah izin verirse bu, bu hafta zaten bir Ankara ziyaretimiz de olacak. Orada da bunları pekiştiririz diye umut ediyorum. Çünkü bunlar çok önemli olaylar. Her şeyden önce bunları yazmak, oralarda tutmak çok önemli. Çünkü orada olduğu sürece artık bir iz bırakıyor. Biz bunları daha önce yapmıştık ama işte inşallah bir gün bunlar, ee, gündeme gelecektir. Onun dışında tabii bir sektör raporu, sektör derken yani gemi inşa, gemi yat inşa ve tadilat sektörü olarak hazırladığımız bir program şeyimiz var, bir e, raporumuz var. Arkadaşlarımız güzel çalışmışlar, onu dinledik. Şimdi son incelemelerini yaptıktan sonra yakın bir zamanda bunu tüm üyelerimizle paylaşacağız. Hatta sektör dışı da paylaşacağız. Neler yaptığımızı göstereceğiz. E, rapor tabii şu ana kadar güzel ama öte yandan da Clarkson raporları açıklandı bu hafta. Clarkson raporlarına göre ilk defa bu sene iki bin yirmi üç yılında aldığımız siparişler yeni inşa noktasında bayağı bir geri kalmış durumdayız sayı olarak. Bunların nedenlerini tabii üç aşağı beş yukarı biliyoruz. Çok maliyetlerimiz artmış durumda. Fiyat tutturamama noktasında sıkıntılar yaşıyoruz. E, gemi inşa zaten uzun vadeli projeler. Yani bugün imzayı atsanız teslimatı işte yirmi dört ay, otuz ay civarında sürüyor.
Tersanenin doluluk oranına göre. Ee, tabii bu, bu kadar süreçte, bu kadar bilinmezde o risklere girmek de çok da kolay olmuyor. İşte bunları bir an önce toparlamamız lazım. Çünkü çalışan bir sektörüz. Dinamik bir sektörüz. Bu dinamikliğimizi kaybettiğimiz noktada çok geri gideriz. Gene o iki bin sekiz sonralarına döneriz. Dönmek de istemiyoruz. Bu vesileyle işte bunların hepsini toparladık. Ee, bu hafta içi de Ankara'ya gittiğimizde bakanlığımızla paylaşacağız. Ona göre de bir yol haritamızı belirleyeceğiz inşallah.